Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran maymunlar cehennemin fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran.
Orhan, dinle beni. Hemen bitirme, oyala biraz. Ağzını burnunu kır, hadi göreyim seni.
Orhan ne giydin? Ne Orhan? Sivaslı adamsın. Dublaj gibi yazmış biri. Dublaj zaten oğlum.
İyice havaya gir, havaya gir iyice. Ben yorulmam, kondisyonum tahta diyecek. Sahnede büyülerim tam 1,5 saat. Seyirciyle birleşir bir bütün oluruz o an. Gözünü kapat ve dinle bence en azından.
Orhan'da beden eğitimi öğretmeni tipi var yalnız.
%100 gerçek ve canlı, çok da rahatız burada. Gönlünü sen hoş tut, olacaktır hoşnut. Boşluklar dolar yavrum, biz boşuna mı koştuk? Ayrılmış birbirinden millet, hep uzak blok blok. Sallandıkça kendinden geçmiş sınıflar hep tok. Yeni moda blok, bizde ise
Yol yakınken gel vazgeç evlat bu işten, vazgeç.
Yok abi, ben iyiyim.
Bayağı saçma replikti yalnız ha. Yol yakınken ringden nasıl vazgeçecek? Ayıptır.
Bu kuralı bozdu. Neyse, bizim işimiz çok dinlemek ve eğlenmek. Dinletmek ve eylemek gerek. Beklerler çünkü bizde. Seninle iyi arasında.
Hepiniz büyük kapışmaya hoş geldiniz. İstanbul böyle kapışma görmedi. Kırmızı köşede Çengelköy'den Maraz Ali.
Müzikler harbi efsane.
Ve mavi köşede Avcılar'dan Canavar Orhan.
Oğlum bunlar boks maçı değil mi? O şort boks şortu değil ki zaten. Hani yanlışım varsa da düzeldim. Muay Thai mi yapacaklar? Tur abi çam kıran şortudur.
Marazali geviş getirdi mi kaç abi oradan. Ne alaka oğlum şimdi? Neyse izleyelim.
Amirim. Başkomiserim. Bunları imzalamanız gerekiyor.
Tamam Esma. Sen bırak, ben sonra imzalarım, gelir alırsın. Ya ben bunları silmem lazım. Bunları pis pis gören olur. Var ya vallahi tribünde pankart açarlar. Sen bilmezsin bizim oraları. Haydi.
Sağ olun başkomiserim.
Ha Esma.
Buyurun başkomiserim.
Bu Maraz Ali operasyonu ile ilgili sormak, danışmak istediğim falan. Durna ben kuş sen. Yürü.
Tamam.
Hadi lan bir tane boks maçı için. Fitness vücut geliştirme camiasında natürel olduğunu düşündüğün en iyi fiziğe sahip olan influencer veya tanınmış kişi kim senin için? Natürel olduğunu düşündüğün mü, natürel olan mı? Düşündüğün diyorsan UK'yi söyleyebilirim ya. UK net. Yusuf Kerem Aslan.
Ortaya gelin.
Natürel olduğunu düşündüğümden natürel.
Arkadaşlar, ısırmak yok. Kafa atmak yok. Centilmence bir maç çıkaracağız. Her şey serbest. Şimdi yerlerinize.
Harbiden bence hani hiç öyle toplarla iş olmaz ama hani böyle iddialı biri olsaydı en iyi doğal fizik benim diyebilirdi aslında. Çoğu doğaldan da aslında bence çok daha iyi. Onları kötülemek için demiyorum ama Yusuf'un genetik avantajları var yani baya.
Yardımcılar aşağı iniyorsunuz.
Birinci round.
Fight!
Erhan ne oldu? Ha, boks maçı değil. Tamam, tekmeler. Adam bağırışlar çok kötü ya. 20 dakika bunu izlemeyelim. Bir kırılma noktasına gelelim Ercan Yılmaz'ın. Yeşil Cin. Goblin. Kanka çok kötü ya. Bunun yerine şu Marazali hamam. Hamam dövüşü. Öküz Ömer ve adamlarını dövüyor. Böyle miydi bu? Bak bu hatırladığım kadarıyla mükemmel bir video. İzlenmesinden belli zaten. Bak ne güzel yorumlar var. Bu hamam dövüşü hepimizin çocukluğunda bir yer etmiştir. Hey Ömer öküzlerim nasıl? Televizyonda çıksın şu sahne, değiştiremezsiniz. Öyle bir video bu.
Herif buraya mı takılıyormuş?
Evet abi. Asıl ismi Saffet. Lakabıysa Öküz.
Şu müziklere bak, müziklere.
Öküz Saffet.
Vallahi kartı basan matbaadan bana öyle söylediler abi.
Haftanın iki akşamı hamamı kapatıp adamlarıyla birlikte alem yapıyormuş burada.
Çocukken izliyor muydunuz Adanalı'yı?
Biz de ona bu gece çok özel bir alem yaşatalım da o da fakir fukaranın parasını tokatlamak nasıl oluyormuş görsün.
Ben izliyordum ya.
Şş, beyler. Kaldırın oğlum o silahları.
Selena ben de izliyordum. Selena bir tek o vardı o zaman o.
Bu gece silah kullanmak yok. Ya şehrin göbeğindeyiz. Haybiye polisleri toplamayalım tepemize.
He, doğru.
Fark var.
Hı hı.
Eyvallah abi. Heh. Tamam abi.
Fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran. Maymunlar cehennemindeyim, hiç kimse duymamış. Sordum hiç kimse görmemiş ve hiç kimse konuşmamış. Korkular dolup taşınca komşular da kalmamış.
Şimdi böyle bir şey çıksa cringe dersiniz. O zaman şunu izleyip şu adam gibi çıkmadınız mı sokakta terliğinizle ekmek alıp dönerken eve?
Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes zan altında, pozisyon sert penaltı. Yer altından çıktım ben çoktan, fareydim çok yol aldım. Korktum bazen ben de herkes gibi, umudum kalmadı. Fakat sabrımsa aramızdaki en büyük farktır. Gönlüm kavga etmek istemez, bıktım da zaten. Çelimsizlerle
Yalnız ceket meket de çok uygun. Süper. Evet Fırat. Fırat burada körpe bir sinek.
uğraşıp şaşırmışa laf anlatmak. Beyinsizlerle sohbetler, gereksizlere öğütler. Bakışlardan bellidir kim ne ister diyetse nedir.
Fırat mal gibi yürüyor. Fırat yemin ederim mal gibi yürüyor Maraz Ali'nin yanında bak. Dikkatli izle.
Orada kimse yok mu? Hadi biraz
Giydiği şey ne ya? Annesi mi dikmiş Fırat'ın?
ses ver. Burada ben sıkıldım, yaklaş bana el ver.
Baksana burnunu burnunu elliyor.
Giremezsiniz.
Eninde sonunda görüşeceğiz elbet. Şimdilik benden bu kadar, iyi bu mesafe.
Şey gibi oldu. Hitman'in oyunlarını oynayan var mı? Hitman gibi girdi vallahi.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var. İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
Bekçi.
Siz de kimsiniz lan?
Arkadaşım biz bir adres soracaktık da.
Ne adresi be?
Çok iyiydi bu sahne.
Amma ağırmış ya.
Aleykümselam Batu ben. Abi ne yapıyorsunuz ya? Tam Max Payne ha. Bozakay. Hoş geldin. Oğlum bu sahne böyle değildi lan sanki. Ben Instagram'da dövdüğü yeri görmüştüm sadece. Lan silah? <laughs> Harbi ne izliyoruz? Biraz... Aa. Ne düşünüyor acaba? Kadını oradan çıkarmam lazım. Oğlum kapı o kadar açılıyor. Biraz mantıksız kapıyı bu kadar açıp hani sanki görülmediğini zannetmek. Fırat ölür şimdi.
Ne yapıyoruz abi? Dalıyor muyuz içeri?
Adam dedi ki silah yok, kavga yok. Hala dalıyor muyuz içeri?
Hayır. Ben müşteri kılığında yalnız başıma gireceğim içeri. Böyle beşi bir yerde girerse kanında sıkarlar üzerimize.
E biz de gidip ambulanstan emanetleri alalım o zaman.
Ha.
Olmaz oğlum. Biz cani katiller değiliz. Biz sadece bu itlere derslerini verip gideceğiz.
E ne yapacağız abi o zaman?
Ben içeri tek başıma gireceğim.
Ha. <laughs> İyi.
Yeter be. Mesela fark ettiyseniz çok gereksiz uzun. Harbiden çok gereksiz uzun yani. Olaya girişler, bakışmalar. Abi hadi daha. Aha.
Omuzlar, kollar yerinde. Diğer bölgeler Allah'a emanet ama.
Saatler olsun beyler.
O dövme ne?
Bu nereden çıktı ya?
Hamamda kavga etmek de çok sıkıntı. Biri var ya götünü başını kırar garanti burada.
Her an dalmamız gerekebilir.
Ya yeter ya. Allah Allah.
Kardeşim. Alo, baksana buraya. Sana sesleniyorum lan, niye bakmıyorsun?
Ben senin ne kardeşinim ne de arkadaşınım. Ondan bakmıyorum.
Allah Allah. Git getir lan şunu bana.
Hadi kalk, Öküz abi seni yanına çağırıyor.
Şimdi işim var, hiçbir yere kalkamam.
Öküz de bu muymuş? Ulan öküz de olmuş mu bu adama? Böyle bir 150 kilo bir adam bekledim ben.
Ulan Öküz abi seni çağırıyor dedim, duymadın mı?
Yok duydum da Öküz abiden sonrasını pek dinlemedim. Lakabı öküz olan bir adamı nasıl kale alabilirsin ki?
Sen benimle kafa mı buluyorsun lan?
Nereden anladın?
Adam da yukarı çığlık atıyor. Sıcak su mu attı üstüne?
Ateş 953 abone oldu. Çaydanlık şakası. Demin kafasına döküyordu sonra ya abi çok özensiz sahneler o. Yani eski bir dizi de harbi çok özensiz ya.
Şşt! Tilki ne oluyor lan? Ne olacak? Ali abi dayağa başladı.
Bak 9 dakika 47 saniye oldu. Aradığım sahneye yeni geldik. Onu o kemik efekti.
Vay be.
Of, çok sert oldu ya. Ya beyler bir şey söyleyeceğim. Benim de canım çekti ya. Keşke biz de içeri girip şunlardan birkaç tanesini dövseydik.
Ali abi bugün çok stresli bir gün geçirdi.
Arkanda.
Nezaret filan. Biraz adam dövsün de stresini atsın zavallı.
Kahretsin!
Şu da harbi aslında iyi bir diyet yapsa manyak bir şey çıkar da şu an midesinde yani. Sıçması lazım bir de. Bağırsaklar dolu yani belli. Eyvah.
Ne demişler? Alma mazlumun ahını çıkar aheste aheste. Bu sana sadece bir uyarıydı.
Ulan gene fark var.
Bir daha fakir fukaranın rızkına göz koyduğunu duyarsam o zaman aheste aheste değil, tek kurşunla gebertirim seni.
Seninle iyi
Donate'leri okuyacağım.
arasında
ByNoGame'den attıklarınızı okuyabiliyorum.
büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir fark var.
Ya.
İyi ile kötü arasında duran fark var. Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir